Hocam türbenin iç kısmındayız biz. İç kısmına girdik ama normalde bu kısma e, giriş çok mümkün değil. Biz izinler sayesinde girebildik. Dışarıdan şimdi size de göstereceğim gibi e, demir parmaklıklar var. Buradan e, gelen kişiler aslında dualarını yapabiliyorlar. Ben şöyle cam açıp size göstermek istiyorum. Şu şekildeki demir parmaklıklardan hocam e, telleri aslında kenarlardan açmışlar. Ve biz iç kısımda olduğumuz için buraya atılan şeyleri görebiliyoruz. Ee, size de göstermek istiyorum. Buraya tuz bırakmışlar hocam. Ee, bozuk paralar, kağıt paralar e, aslında atılmış. Doğrusunu ve cevabını size soralım. Bu şekilde e, türbelere para atmak, tuz atmak, bu şekilde dua kağıtları veya istek kağıtları atmak doğru mu? E, hatta bazen içeriye takunya attıkları da söyleniyor. Doğrusunu ve cevabını sizden öğrenelim.
<laughs> Bence ilk yapılması gereken o yırtılmış olan tel örgünün yeniden yapılması. İki, ikincisi şu duvar e, görüntüsü, yani türbeye dikkat etmek lazım. Mutlaka e, dikkat çekilir. Yer olsun, üstü olsun, biraz sıvaları dökülmüş. Mümkünse onları en kısa zamanda tamir etmek lazım. Yani büyüklerimizin, eskilerimizin, kıymetli insanlarımızın, efendim değerli insanlarımızın türbelerine daha hassas olmak gerekir. Ona dikkat ederler arkadaşlar inşallah. Ee, bu vesileleri görmüş olduk. Şimdi oraya takunya atmak doğru değil. Nalıcı Baba'nın hikayesi var. Ben Ramazan'da da anlatmıştım. Çok ilginç bir rüya, rüya, hikayesi var. E, ileride yine bir ara paylaşırız sizinle. Temiz bir insan, güzel bir insan, mübarek bir insan, temiz yaşamış, yanlış bilinmiş ama temiz yaşamış. Özünde temiz, dış görüntüsünde hakkında, aleyhinde konuşanlar olmuş. Ama konuşanlar yanlış konuştuklarını sonra fark etmişler. E, Nalıcı Baba böyle bir gösterge yani. Büyüklerimizden bir büyük. E, oraya e, bağış kutusu konabilir. Yani bu tür takunya veya parayı oraya atmak yerine bağış kutusu konabilir. E, oraya hizmet edenlere veya oraya para harcanma gerekirse sağdan soldan para gelmesini beklemeye gerek yok. Bu e, atılmış olan efendim kutulara, kutulardan toplanan para buraya harcanabilir. O niyetle atılabilir. Ama Nalıcı Baba'nın paraya ihtiyacı yok. E, paraya ihtiyaç olan şey etraftaki şeylerdir. Düzeneklerdir. Onları, onları uygun şekilde getirmek gerekiyor.